Herkese merhaba. Biraz geç mi kaldık? Hadi bakalım. Bakalım bugün fincanımız bize neler söyleyecek. Bazen de azıcık gecikebiliyoruz. Her şey olduğu gibi. Evet, telveler bize neler hissettirecek. Hemen bir dileğiniz var. Çok çabuk böyle öyle güzel niyetlenmişsiniz ki bu niyetiniz hemen olacak sizin fincanın ağzında. Bakalım siz bir ateş yakmışsınız. Ateş güzel şey demek. Ama siz kendinizi böyle kendi kendinize bazı sınırlamalar getiriyorsunuz. Mesela bir yere gideceksiniz ama aklınıza uzun vadeli bir planınız geliyor. Ama benim şöyle şöyle yapmam gerekiyor, şöyle bir planım var. O yüzden bu seyahati ertelemeliyim. Bir şey alacaksınız, kendi keyfinizce yine böyle kendi keyfinizce bir şey alacaksınız. Bir şey böyle çok hoşunuza gidiyor. Ama yine böyle aklınıza o plan geliyor. Fakat çok fazla sınıra gerek var mı? Gün doğmadan neler doğar? Ya ereceğiz ya ermeyeceğiz o zaman. Evet. Yani bazen günü yaşamak lazım. Bazen de böyle olduğunuz anı değerlendirmemiz lazım ya. Tabii ki tasarruf yapalım. Ama çok da böyle her şeyden kendimizi çekmeyelim. Her şeyde kendimize çok görmeyelim. Bazı şeyleri de evet kendimize layık görelim. Çok fazla sınır getirmeyelim. Sanki böyle bir zilin üzerinde bir ateş yakmışsınız. Siz bir şey haber vereceksiniz. Ya tabii ki dumanla haberleşmek kalmadı ama siz bir yere haber ulaştırıyorsunuz. Bereketli bir haber, güzel bir haber ulaştırıyorsunuz siz bir yere. Bulaşıcı hastalıkları hafife almayın olur mu bu aralar? Evet, böyle maske takacaksanız maske takın. Maske takmanız gerekiyorsa. Öyle her topluma, her ortama girmeyin. Her kalabalık ortamda olmayın. Bulaşıcı hastalıklara dikkat edin. Her zamanki gibi hafif geçirmeyeceksiniz. Eğer yakalanırsanız her zamanki gibi hafif geçirmeyeceksiniz. Lütfen dikkat edin. Sizin böyle kıymetinizi bilmeyen biri var. Kıymetinizi bilmeyen insanlar sizin enerjinizi düşürüyorlar. Artık onlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Sürekli sizin her şeyinizi küçümsüyor. Onun için yaptığınız hiçbir şeyden mutlu olmuyor ya da takdir etmiyor. Uzaklaş. Ay uzaklaş. En kolayı. Bırak. Evet, ondan uzaklaş gitsin. Sizin böyle yollarınız var ama yollarınızda nereye gideceğim? Hangisine gideceğim? Öyle arada kalıyorsunuz ki. Sonra bir yere yolun birine bir gideceksiniz. Orada iki kişi gideceksiniz. Ama diğerini seçerseniz ben kafamı dinleyerek ya da kendi kararımı uygulayarak gideyim diyor dediğiniz bir yola tek başınıza gideceksiniz. Sizin böyle iki yol arasında bir seçeneğiniz var. Birine tek başına gideceksiniz, birine de böyle biriyle gideceksiniz.
Büyük bir kısmet hemen sizin hanenize düşmek üzere. Bakın çok büyük bir kısmet. Belki de el birliğiyle çalıştınız ya da birlikte gücünüzü birleştirdiniz. Hanede eşinizle olabilir. Eşinizle gücünüzü birleştirdiniz. Siz olduğunuz zaman bakın çok büyük. Hatta bu bir araba gibi. Araba gibi bir şey sizin hanenize hemen gelecek, yaklaşmış bile. Kariyerinizi daha ciddiyete almalısınız. Yok, olmadı o. Kariyerinizi ciddiye almalısınız. Evet. <laughs> Kariyerinizi ciddiye almalısınız. Kendi geleceğinizle kararlar alabileceksiniz. Kendi geleceğinizle ilgili kararlar alabilirsiniz bu arada. Ciddiyeti karıştırınca arkadaki söyleyeceğim cümleyi de karıştırdım ama kendi geleceğinizle ilgili kararlar alabilirsiniz. Evet, kariyerinizle ilgili şöyle mi olsa böyle mi olsa denilen böyle uzaktan başkaları da bu konuda yorum yapıyor olabilir ama siz kendi kararınızı net bir şekilde vereceksiniz. Evlenmek ya da ev almakla ilgili bir enerji var. İnşallah çok kolay olur. Ya evlilik kararı alıyorsunuz siz ya da bir ev, bir şey var. Çok kolay olur inşallah. Hangisi olursa olsun güzel bir durum var. Sizin yolunuz böyle bir engel çıkmış yolunuza. Sizin yolunuza bir engel çıkmış ama siz sanki toprağın altında böyle yeşeren bir, hani toprağın altında büyüyen bir tohum gibi toprağın yüzüne çıkıyorsunuz. Siz bu engeli aşıyorsunuz. Hem de böyle çok net, çok kararlı bir şekilde bu engeli aşıp bu yola gideceksiniz. Bakın şurada sanki böyle filizlenmiş bir tohum gibisiniz. Belki yeni bir projenizi hayata geçiriyorsunuz. Önünüze engeller çıkmış ama o engeli siz aşıyorsunuz. Hem de çok kolay aşıyorsunuz. Hiç de sizin için zor değil. Size yeni sorumluluklar geliyor. Belki aileyle, belki de kariyerinizle ilgili. Belki ailenizde böyle yeni sorumluluklar geliyor. Hadi bu bir de iki oldu diyorsunuz. Belki de kariyerinizde böyle yeni sorumluluklar geliyor ama siz üstesinden geliyorsunuz maşallah. Şimdi aileyle ilgili gelen sorumlulukları 3 kişi paylaşacaksınız. Bakın sanki böyle önce bir sizin üzerinize yüklenmiş gibi ama sonra o 3 kişi paylaşacaksınız ve o yol açık, o sorunları çözeceksiniz ve çok da kolay gideceksiniz nereye, nasıl halletmeniz gerekiyorsa. Of dediğiniz bir zamanda kendinize belki de sesli ikazda bulunacaksınız. Kendine gel. Evet, kendi kendinize sesli ikazda bulunacaksınız.
Ne demiştik? Seni bu kuyudan kimse çıkaramaz. O yüzden güzel şeyler düşün, karamsarlıktan çık. Bu sizin kendinize ikazınızdı. Kendi kendinize söylediğiniz şeyler. Evet, kimse çıkaramaz sizi o kuyudan. Oradan sizi kimse çıkaramaz ama siz yine bir yol bulmuşsunuz. Yine bir yol bulmuşsunuz ve gidiyorsunuz. Bir takım şeyler sanki size ağır gelmiş olabilir. İçinize kapanmış olabilirsiniz ama siz oradan kolayca çıkacaksınız. Dışarıdan insanlar size böyle sizi sanki böyle bir olumsuz etkileyecekler gibi ama öyle bir kafes, öyle bir duvar örmüşsünüz ki size çok yanaşamıyorlar. Dışarıdan gelen enerji, kötü enerji size çok yanaşamıyor. Siz çünkü hem ailenizi hem de kendinizi korumaya almışsınız bile. Para konusunda kendinizi ruhen sıkıntıya sokmayın. Çünkü sorun gibi görünen durumlar aslında sizin kolay aşabileceğiniz şeyler. Ama bazen böyle oluyor yani böyle ay onun da ödemesi geldi. Aa onu unuttum mu? Ama bu kadar gelir bu kadar harcamaya nasıl yetecek gibi şeyler. Belki de böyle gelirinizde ufak kısıtlamalar, küçük kesintiler bir şeyler sizi böyle zor duruma koyabilir. Ama siz lütfen sıkıntıya girmeyin. Çünkü bu sorun gibi görünen şeyleri aşmak sizin elinizde, kolayca da aşacaksınız. Zaten de para geliyor bir yerden, her yerden. Öğrenciyseniz sanki yeni kararlar alıyorsunuz. Tek başınıza eğitiminize ağırlık verebilirsiniz. Belki de böyle birkaç arkadaş bir aradasınız ama olmuyor gibi görünüyor. Siz ayrı bir yere gidebilirsiniz. Çalışmak için ayrı bir yere gidebilirsiniz. Başarınız artacak sizin. Kendinize böyle tek başınıza karar verdiğiniz zaman başarınız artacak. Yurt dışı eğitimi gündemde gibi. Belki de böyle bir kalkacaksınız, yurt dışına gideceksiniz. Eğer bir burs almanız gerekiyorsa burs başvurunuz kabul edilmiş. Size böyle ufak da olsa kısmetler böyle parça parça geliyor. Tam ihtiyacım olduğu zaman diyorsunuz. Kollarınızı kaldırmışsınız, dua ediyorsunuz, şükrediyorsunuz. Gelenlere şükrediyorsunuz. Şükür artırır. Kime şükredeceğiz? Teşekkür güzel şeydir. Şükretmek de güzel şeydir. Hele ki şükrettiğimiz bu kadar büyük bir zatsa. Evet, bu kadar büyük bir zatsa şükrettiğimiz, o bize hep güzellik verir. Kariyerinizde çok yükseliş var gibi. Ama otoriteyle ilişkinizi iyi ayarlamanız lazım. Mesela patronla ya da işte Büyük bir yere bağlısınızdır. Orayla belki patronun kim olduğunu görmediğiniz bir birime bağlısınızdır. Öfkenize hakim olmanız gerekiyor. Öfkenize hakim olursanız yolunuz açık. Yani bu bana dokunmayan yılan demek değil tabii ki. Tabii ki değil ama böyle biraz sözlerinize, biraz öfkenize, bazen de çok değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabullenmek değil de zamanı gelene kadar susmak gerekiyor ya. İşte onun gibi bir şey. Zamanı gelene kadar susmak lazım. Öyle bir şey. Bazen kafa karışıklığınızı gidermeniz biraz zor oluyor. Duyduğunuz haber, gelen bir telefon, yani yaptığınız bir telefon konuşması sizin zihninizi bulandırıyor. Aslında siz olayın dışındasınız. Ama içine çekiliyorsunuz. Belki de çok içine girmemeniz gerekiyor. Bu olayın içine çok girmemeniz gerekiyor. Dışarıda kalmakta fayda var gibi. Öyle bir şey. Hani dinleyin. Birisinin böyle bir sıkıntısı varsa paylaşın. Fakat çok fazla olayın içine girmeyin derim ben. Çok içine girerseniz böyle kafanız karışacak. Tabii canım, kafanız karışacak. Evet, şurada. Hayallerinizi sesli söylemek istiyorsanız kendinize seslendirin. Böyle bir odaya girin, kimse yokken seslendirin. Çok sevindiyseniz şimdilik tek başınıza şarkı söyleyip dans edin. Enerjinizi dağıtmayın. Özellikle hayallerinizin enerjisini dağıtmayın. Evet, böyle bir odanın içinde dans edin, zıplayın, atlayın, kendinize söyleyin ya da aynada söyleyin. Ama şimdilik duyurmak için erken. Çok fazla böyle dışarıya hayallerinizi henüz duyurmayın. Olduktan sonra tesadüfen öğrensinler. Siz bir yokuş çıkıyorsunuz. Aslında böyle siz çok zorlanmıyorsunuz bu yokuşu çıkarken. Bu yokuşu çıktıkça zorlanıyor gibi görünüyorsunuz dışarıdan. Ama sizin görüş açınız genişliyor. Siz bu yokuşu çıktıkça görüş açınız, tecrübeniz genişliyor. Daha çok şey hissedebiliyorsunuz, daha çok şeye çözüm bulabiliyorsunuz. Dışarıdan zorlanıyor gibi görünüyorsunuz uzaktan. Bırakın öyle zannedilsin. Bırakın öyle zannedilsin. Evet, sizin tecrübeniz artıyor. Resme daha uzaktan bakabiliyorsunuz. Sizi kıskanan insanlara karşı oldukça temkinlisiniz. Belki de kendinizi böyle okuyorsunuzdur. Nas, felak, çözümdür biliyorsunuz ki. Belki de sizin inancınıza göre başka şeyler yapıyorsunuz. Evet, herkesin inancı değişik ve herkes bizim kabulümüz. Herkes Allah'ın kulu. O kabul ettiyse biz haydi haydi dostluk ve kardeşlik içinde kabul ediyoruz. Benim için öyle en azından. Evet, kendi dininizce, kendi inancınızla ki illaki nazara karşı bir şeyleriniz vardır, ben bilmiyorum. Benim inancıma göre nas ve felak nazardan koruyor. Siz de artık hangi inanca göre okuyorsanız. Şöyle açalım. Hatta birbirimize bile nazar duası okuyalım kendi inançlarımıza göre. Şöyle bakıyoruz bakalım tabağımızda neler var. Birisiyle ilişkinizi kesiyorsunuz. Yani var ya, bu kişiyi arkanızda bırakmışsınız siz. Belki böyle kavgasız, gürültüsüz o kişiyi geride, mazide bırakıyorsunuz. Sizin ilerlemeniz için bu gerekliymiş. Sizin ilerlemenize engel olmuş, engel oluyor onun varlığı. Onun konuşmaları, onun düşünceleri, sizin hakkınızda onun söyledikleri engel oluyor. En güzeli onu böyle siz geride bırakıyorsunuz. Ve ilerlediğiniz zaman da çok güzel bir, onsuz ilerlediğiniz zaman güzel bir aydınlık var. Belki de onu geride bıraktığınız zaman gireceğiniz bir sınavda çok başarılı olacaksınız. Eğer siz bir öğrenciyseniz yanlış bir arkadaş sizin eğitim hayatınıza ket vuruyor olabilir. Evet, eğlenmek hepimizin, herkesin hakkı. Özellikle gençlerin çok hakkı. Ama eğlenmeye gelene kadar geçireceğimiz belki böyle bir sıkıntılı bir şey vardır. Hani böyle bir sınavdan çıkınca oh artık her şeyi yapabilirim. Kafama göre kendime kendime ödül verebilirim diye düşünüyorsunuz ya, hani güzel iyi bir sınavdan çıkınca işte o sınavın iyi olması için de bir şeyler gerekli, çalışmak gerekli. O arada da sizi kötü etkileyecek olan kişilerden uzaklaşmakta fayda var. Yeni bir iş kapısı var. Fakat siz gıda sektöründeyseniz, atıyorum yani bu bir örnek, gıda sektöründeyseniz bu kapı tekstil gibi. Tamamen sizin uzmanlığınızın dışında ya da uğraştığınız işin dışında, tamamen dışında bir şey. Çok iyi karar vermelisiniz. Kazandıracak gibi görülebilir ya da işte bu işi pazarlayan çok iyi pazarlıyordur size. Çok iyi karar vermelisiniz. Heyecana kapılarak zorlanacağımız kararlar alabiliriz biliyorsunuz. Evet, bu kararlara böyle biraz dikkat etmekte fayda var, vereceğiniz kararlara. Bir zorlukla karşılaşacaksınız ama bu zorluğu siz aşabileceksiniz inşallah. Birisine karşı çok sabretmişsiniz. Ama artık sanki yüzüne vurmak istiyorsunuz bazı şeyleri. Yüzüne yüzüne söyleyeceğim diyorsunuz. Onu bir göreyim şöyle şöyle yapacağım diyorsunuz. Bir göreyim şunları söyleyeceğim, anlatacağım. Ya da zaten görüyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz. Yine de böyle kırıcı olmaktan çekiniyorsunuz. Belki de çok yakınınızda. Belki de hani dedim ya, sizin kıymetinizi bilmeyen biri var. Belki de bu kişi o kişi. Hani Bu kişiye karşı sabretmişsiniz, dişlerinizi sıkmışsınız. Ama işte aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali. Kırıcı olmaktan da korkuyorsunuz. Onu kırınca başkalarının incinmesinden de korkuyorsunuz. Ama yine de böyle sanki bir yüzüne bir şeyler söyleyecek gibisiniz. Kısmetiniz dışarı taşmış sizin. O kadar kısmetlisiniz maşallah, o kadar kısmetlisiniz ki. Keskin bir viraj var. Hayatınızda beklenmedik şeyler olacak. Beklenmedik. Evet. Belki taşınma, belki iş değiştirme gibi. Ama eğer taşınırsanız da iş değiştirirseniz de gittiğiniz bu virajı geçtikten sonraki yol aydınlık ve güzel. Işıl ışıl bir yol. Bazı durumlarda böyle hızınızı kesmelisiniz de diyebilir bu viraj size. Kontrolü elden bırakmayın. Evet, kontrolü elden bırakmayın. Olaylardan kaçmak yerine direksiyona hakim olmakta fayda var. O virajı aşmayabilirsiniz de, gitmeyebilirsiniz de. Bu virajın arkasında ne var diyerek oradan geçmeyebilirsiniz de. Ama o virajı aşıp direksiyona da hakim olup gitmekte fayda var. Değişiklik iyidir. Viraj yolun sonu değildir zaten. Yolun değişimi demektir. Sürprizlerle karşılaşabilirsiniz, yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni fırsatlara odaklanmalısınız. Evet, yolun sonu değil o viraj. Değişim demek. Değişime de açık olmalıyız. Sanki böyle büyük bir kırlangıç, büyük bir kırlangıç böyle neşeyle size gelmiş güzel müjdeli bir haber veriyor. Siz böyle büyük bir parçayı kendinizden sanki böyle büyük bir parçayı bir yere veriyorsunuz. Bir sadaka da veriyor olabilirsiniz. Malınızın zekatını da veriyor olabilirsiniz. Ya da size yeterli olanı sizde bırakıp gerisini böyle bir yere de bağış da yapıyor olabilirsiniz. Öyle bir şey var. Bakın şurada birisi durmuş, büyük bir balığın üzerine oturmuş. Çok çok güzel kazancınız var maşallah. Kısmetiniz çok açık. Bu büyük balığın üzerinde hem de çok sakin. O kadar sakin ki onun içinde dağıtıyor olabilir. Elinizdekini, size fazla geleni dağıtıyorsunuz. Ben böyle şeyleri çok fazla söylemem ama uzakta bir mezar var. Bir mezar ziyaretiniz var sizin. Eski mezar olabilir bu. Eski bir mezardır. Belki böyle bir ahde vefa birine, bir yere gittiniz. Oraya, o mezarlığı ziyaret ediyorsunuz.
Öyle bir şey var. Uzakta bir mezar. Bir mezar ziyaretindesiniz. Siz bir mezarın başında dua ediyorsunuz. Eski bir mezar gibi görünüyor. Belki de hiç gitmediniz. Hiç gitmek nasip olmadı. Belki cenazesine katılamadığınız birisini ziyaret ediyorsunuz. Ben çok biliyorsunuz ki mezar demem. Ama burası bana dedirtti. Ya bu şuradaki görüntü bana dedirtti. Neyse orayı geçelim. Yine söylüyorum, eski bir mezarı ziyaret etmek gibi. Yola çıkmışsınız siz. Çok güzel bir yola çıkmışsınız. Hem de donanımlı çıkıyorsunuz. Yani çantanız dolu, evet. Her şeyinizi yanına almışsınız. Yanınıza almışsınız. Böyle güzel bir yola çıkmışsınız. Şimdi burada bırakalım. Daha güzel nasıl olabilir? Bu yolun sonu aydınlık, bu yolun sonu kısmetli. Daha güzel nasıl olabilir? Daha bolluk içinde, daha varlık içinde, daha huzurlu, daha güler yüzlü yaşamamız için ne mümkün? Evet, ne mümkün? Biz onu merak ediyoruz. Abone olan, olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ben hepinize niyetleniyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum.